Herkese selam Queenlerim. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere karakter tasarlama yerine neler geldiğini göstereceğim. Whee! Evet. <clears throat> Bu arada yeni Queen bu. Bakın, yeni Queen bu. Ama belki değiştiririm. Ama belki bir videoda değiştiririm. Bilmiyorum. Bu da Sunfi. Sunfi, bakın Sunfi. Bunu sormayın siz. Bunu sormayın siz. Ama neyse, şimdi Sanfi'de size göstereceğim. İlk önce gözlüklere gidelim. Buradan böyle bir gözlük geldi. Bakın, şöyle bir gözlük. Bir de şöyle bir şey geldi. Bu da bence çok tatlı ama ben bunu giyer miyim tam bilmiyorum. Buna <coughs> Allah. <coughs> Burada zaten bir şey gelmemiş. Şapkalarda şurada bir şey var. Bakın. Şu kısımda böyle bir çiçek, bir de böyle bir çiçek gelmiş. Bu çiçek de çok güzel ama ben bunu daha çok beğendim. Sonra gelelim kıyafete. Kıyafette ilk önce bir erkeklerinkini göstereyim çünkü onlar da sıkıcı. Böyle böyle bir şey gelmiş. Bence güzel. Bu gelmiş. Ama ben bunu kendim de giyebilirim. Yani ben de bunu giyebilirim. Biraz kızlara göre gibi. Çünkü bakın, topuklu ayakkabı değil mi bu? Bakın. Veya şu çanta. Değil mi? Yani belki bunu ben bir gün Sanfucuk'la işe başlarsam ya bunu giyerim ya bunu giyerim. Ben şu an arkadan Queen olarak konuşuyorum ama şu an Sanfi oynatıyorum. Bunu pek <coughs> beğenmedim. Neyse. Geç Toka Boka'nın yaptığı her şey güzeldir ama burayı gördüm zaten ama sizlere yine gösteriyorum. Burası yine çok Mikyo Mikyo. Bakar mısınız şu elbiseye? Mikyo Mikyo. Ana çok güzel ya. Ondan sonra böyle bir şey. Bir de Sanfi'nin favorisi. Benim üstümde şu an bu var ama Sanfi'nin üstünde bu var. Bu kadardı galiba. Hayır hayır hayır, daha bir şey daha var. Daha bir şey daha var. Hazır mısınız? Yeni bir saç geldi. Bakın. Oha, Sanfi böyle daha güzel oldu la. Evet, Sanfi'yi böyle bırakıyorum kenara. Sanfi'yi biraz değiştirdim ama artık Sanfi bu. Yani bakın bu. Allah. Bu. Artık Sanfi. Hazır Sanfi'yi değiştirmişken Queen'i de değiştirelim mi? Evet. İlk önce saçını değiştirelim.
Saçını bu mu yapayım? Evet, saçı bu olsun. Ondan sonra şapka olarak şuradan o da bu ya da bu mu olsun? Evet, bu olsun. Bu da tatlı. Ondan sonra rengini de mi değiştirsem bilmiyorum. Rengi böyle çok güzel oldu. Ondan sonra queenlerim elbiselere gidiyoruz. Oradan bir elbise seçeceğim. Ben bunu seçeceğim bu sefer ya da bunu mu seçeyim? Bunu seçtim. Ya da hangisini lan? Bir dakika, gözlerimi kapatayım. O TV karamena beni tena jimnastik jimnastik. Biz size geldik temizlendik. Bit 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 dedemin çorabını dik. Oha, buraya ne ara gittim? Neyse, ben artık bunu alacağım çünkü bunun çantası da var ve bu çok güzel. Ama buna bu toka pek uymadı. Neyse, çıkarırım sonra. Ben de hazırım. Hazır kendimi de değiştirmişken şunu da değiştireyim bari. Ama bunu sadece saç rengini değiştireceğim. Heh, okey oldu. Nasıl üç? Aynen, üçlü perfect uyut. Evet, birden karıştırmayın diye bu boş ver. Bu boş ver. Bu Sanfi. Bu da Allah'ım ne bağırıyorum. Neyse, bir dakika, buraya bu ikisine. Şu ikisi var ya.